Başkomiser amca.
Efendim?
Kızılderililer neden kelepçe kullanmıyor?
Bilmem. Nefes bacım sence niye?
Çünkü Kızılderililer ip kullanırlar.
Sende kelepçe var mı?
Var tabii.
Ben hiç görmedim kelepçe. Bana gösterir misin?
Tabii.
Anne!
Annem.
Nereye takıyorsun?
Aa, bu Tahir abine mesela çok taktım.
Uy nenem, basıldık.
Sana niye takıldı ki?
Bir takım deli talihlikler işte. Ne olacak?
Allah ıslah etsin uşağım.
Amin.
Neyse ben kalkayım. İş beni bekler. Evet. Sana geçmiş olsun yiğidim. Sana da bacım.
Teşekkür ederim Mithat abi. Hakkını ödeyemem.
Ya Mithat'cığım geçerken beni de bırakıver. He?
Tabii Osman Hocam buyur.
Hadi bakalım. Hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gelin bakalım. Baba hayırlı akşamlar.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet babam. Arayı açma halam ne oldu?
Dayıoğlu bu deli çocuk kendini de yakacak, o kızı da yakacak. Bir el at şuna da.
Ne oldu yine?
Elindeki yüzük parmağına kelepçe olmuş. Yüreğindeki sevdalık franga olacak haberi yok. Bir ses et de.
Davul bile çaldım halamın oğlu. Ama duyan yok işte. Sen de bilirsin. O prangaya bir kere mahkum oldun mu? Sonun müebbettir de. Neyse. Gece gece konuşturma beni.
Allah'a emanet.
Ne dedi Mithat abi?
Ne desin? Tahir'e sözü taktınız, hayırlı olsun dedi.
Ben attıracağım o sözü. Dur sen. İstediğin kadar hainlik et. Bu sevdanın karşısında duramayacaksın Mustafa.
Sevdanın karşısında kim durabilmiş Asiye? Bizimkinin karşısında durabildiler mi? Ama bak, onlarınkinin sonunda vuslat yok. Olamaz.
Olur.
Olur. Ama olursa bugün onları koynuna alan Karadeniz yarın ikisini de boğar. Siyah, ben kardeşimi Karadeniz'e vermem. Beni bir anla da.
Kalemimin ucu var, insanın ne gücü var. Kalemimin ucu var, insanın ne gücü var. Kaderim böyleymiş, ellerin ne suçu var. Kaderim böyleymiş, ellerin ne suçu var. Uzakta dur varamam, sevduğumu saramam. Uzakta dur varamam, sevduğumu saramam. Kaderim böyleymiş, ne yapsam yaranamam. Kaderim böyleymiş, ne yapsam yaranamam.
Yazmadaki pul muyum, sevilmez bir kul muyum? Yazmadaki pul muyum, sevilmez bir kul muyum? Herkes basar da geçer kapıdaki yol muyum? Herkes basar da geçer kapıdaki yol muyum? Uzakta dur varamam, sevduğumu saramam. Uzakta dur varamam, sevduğumu saramam. Kaderim böyleymiş, ne yapsam yaranamam. Kaderim böyleymiş, ne yapsam yaranamam.
Oldu mu? Memnun musun? Kaç yürek batırdın ula? Kaç yürek dibe gömdün? Al! Benimkini de al! Hayrını gör Karadeniz! Hayrını gör ula! Hayrını gör!
Karadeniz pusludur, bulutlarla yaslıdır. Karadeniz pusludur, bulutlarla yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Ayrıldım sevduğumden, otur da derdine yan. Ayrıldım sevduğumden, otur da derdine yan.